Minişler AVM'de bir gün. Uyarırım. Bazen aksilikler oluyor. Hadi çocuklar buraya. Ve sen de Karamel. Kitty. Kızım. Gel buraya bakayım. İlk sana söylediğim şu şeyleri almanı istiyorum. Ben halı bakacağım. Evde halı yok biliyorsun. Biliyorum hani çıplak ayakla gezerken böyle oluyor hep. Kızım. Neyse. Anne bana şey söylemedin. Tamam. Cupcake alacaksın yani senin yediğin şu şeylerden alacaksın. Tabak alacaksın bana. Elbise gerekiyor değil mi sana? Kıyafet alacaksın. Toka alacaksın. Sepet alacaksın. Bu da var. Mısır alacaksın. Oyuncak sonra aldıklarını sonra şey yaparsın. Bana gösterirsin. Sonra eğer tüm talimatları yapmışsam oyuncak alabilirsin. Ama bir şey silmek istiyorum kızım. Sadece eti alma. <laughs> Anlayamadım bir şey. Hadi görüşürüz. Annem de tuhaf olmaya başladı. Baba sen gelmeyecek misin? Geleceğim. Mobilyacıya gitmek istiyorum. Kızım şurada mobilyanın ne işi var burada? Durun bir saniye. Evet. İyi. Sepet almayı unutmuşum, ben hemen alayım şuradan. Yani market arabası. Market arabamız yok. Yani işte. Şimdi annem benden toka istemişti. Sepet istemişti. Baba oradan kalk, tamam. Baba düştün. Biliyorum. Hemen geliyorum. Ana. Geldim. Tamam, şimdi ben annenin yanına gidiyorum. Of, şunlar iyiymiş. Şimdi bunu almalıyım.
Ah efendim. Ne alacaksınız, alıp gider misiniz? Tamam, ben bunu alacağım. Ödeme kasasına geçeyim. Ödeme zaten. Efendim orada zaten ödüyorsunuz. Biliyorum. İnsanlar tuhaf. Şunu alayım. Sepet almam gerekiyordu. Sepet içinde sepet, ne kadar mükemmel. Bu ne kadar güzel bir çantaymış böyle. Wow. Uzaktan eğitimden sonra alabilirim belki. Aslında istediğim şeylerden oyuncak alabilirsin dedi. Birkaç oyuncak alırım. Ondan sonra bunu alırım bir de. Annem tabak istemişti. Alalım. Alamadım. Gittim. Efendim yemeklere mi bakıyorsunuz? Oo. Bakıyorum, ne oldu? Siz görevli misiniz? Evet, indirim vardı. İndirimi keşke söylemeseydiniz ya. Efendim siz istediğiniz gibi durun. Ben yardımcı olur muyum? Olabilir miyim acaba? Olursunuz da ben ilk önce bir yemeğimi seçeyim. Bir de bulgur pilavı, mercimek bulgur. Sanırım ben mercimek şeyinden alayım. Yemeği şeyinden. İşte mercimek alayım. Yeşil mercimek. Annem bir de patlamış film gecesi için patlamış mısır istiyordu. Patlamış mısır de gibi görünüyor çünkü. Neyse. Allah. Olur böyle. Şimdi anneme göstermem lazımdı. Babamı çağırmalıyım ama. Nasıl çağıracağım babamı? Neyse. Şurada dursun sepet. Oo! Çok güzel. Ama neyse, istediklerimi almam lazım. Anne. Efendim kızım. Ne oldu? Sen mobilyacıdaydın değil mi? Evet, burası aynı.
Hem halıcı değil mi burası? Hem halıcı hem de mobilyacı. Evet. Ne oldu? İstediğin her şeyi aldım. Elbiseyi başka biri aldı. Sorun değil, zaten onu istememiştim. Gel bir göstereyim. Evet. Sepetim. Ya kızım niye mercimek yemeği almışsın? Mercimek işte, yeşil mercimek. Aldım işte. Seviyorum. Biliyorsun. Evet doğru. Tamam, istediğin şeyi alabilirsin. Ama sadece 4 hakkın var. Tamam mı? 4 hakkın var kızım. Şimdik. Tamam. 4 hak mı? Ben miniş alacağım. İki miniş alsam yeter herhalde. Affedersiniz bayım, yolu açar mısınız? Tabii. Kupa varmış gerçek olmayan. Şuradaki en indirimli değil de en indirimli olanları alayım. Galaxy serisinin ikisi de. Hop. Şu kuşu da çok sevmiştim. Oturun üstüne. Artık kasaya geçebiliriz sanırım. Aslında kuş çok büyük, onu çıkaralım.